Altıncı deney. Isının elektriksel ve mekanik eşdeğeri. Kalorimetre kabının kütlesini kapağı ile birlikte ölçün. Kalorimetre kabını işaretli yere kadar su ile doldurun. Şimdi kalorimetre kabını tekrar tartarak kap ve suyun toplam kütlesini ölçün. Ölçtüğünüz iki değerin farkını alarak suyun kütlesini bulun. Değerini sekiz volta ayarladığımız güç kaynağı, ampermetre ve kalorimetre kabını seri olarak bağlıyoruz. Voltmetreyi kalorimetre kabına paralel olarak bağlıyoruz. Güç kaynağını çalıştırmadan önce suyun ilk sıcaklığını termometre ile ölçüyoruz. Okuma işlemi sırasında termometrenin civa olan ucuna dokunmayın. Aksi takdirde termometre vücut sıcaklığınızdan etkilenecektir. Güç kaynağını çalıştırınız ve yirmi dakika bekleyiniz. Bu süre içinde devreden geçen akımı ve potansiyel farkı ölçünüz. yirmi dakika sonunda termometreyi suya daldırarak suyun son sıcaklığını ölçünüz. İkinci bölüm. Isının mekanik eşdeğeri. Kabın kütlesini tartınız. Cihaz üzerindeki sayacı sıfırlayınız. Termistörün ilk direncini ölçünüz. Bu direncin tabloda hangi sıcaklığa karşılık geldiğini bulunuz. Ölçtüğünüz sıcaklıktan dört derece daha yüksek bir sıcaklık için gerekli direnç değerini tabloda bulunuz. Şimdi bu direnç değerini elde edene kadar kolu saat yönünde çeviriniz. İstenen direnç değerine ulaşınca sayaç üzerindeki tur sayısını kaydediniz.